Merhaba arkadaşlar. Bugün size görmüş olduğunuz siteye tanıtım yapacağım. Bugün ne mi yapacağız yani? Kısaca tiktok takipçi hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve tek adresi medyamagaza nokta com. Benim de devamlı aldığım sitenin tek adresi burası. Ve ayrıca müşteriyle samimiyeti on numara, hani samimiyetinden dolayı devamlı buradan alıyorum ve takipçileri düşmüyor, aktif olarak yükseliyor. Sizin de almanızı tercih ederim. Gelelim tiktok takipçi hilesi nasıl yapılır? Tiktok takipçi satın al'a tıklayacağız. Burada yüz takipçiden elli bine kadar çıkan takipçi sayımız var. Ve şimdi ben misal olaraktan bir K takipçi alacağım. altmış beş T L. Evet, kullanıcı adını istiyor. Kullanıcı adını gireceğim. Adımı istiyor. Adımı yazacağım. Adımı yazacağım. Buradan telefon numarasını yazacağım. Buradan e-postamı yazacağım. Devam et diyeceğim. Online ödemeye geçeceksiniz. Ödeme yap diyeceksiniz. Ödeme yapıp ödeme adımı tek çekim, kullanıcı adını, işte adını, soyadını, kart numarasını, kart son kullanma tarihi, güvenlik kodunu, kolay ödeme kartımı hatırla diyeceksiniz. Ödeme yap diyeceksiniz. Ödeme yaptıktan bir iki saat sonra aktif olarak geliyor. Size de buraya sunuyorum. Çünkü burası gayet on numara bir site ve ben buradan aktif olaraktan alıyorum. Size de sunmak için eğer istiyorsanız aşağıda linkine bırakacağım. Linkten kolaylık sağlayaraktan direkt buraya otomatik olarak geleceksiniz. Tiktok takipçi hilesi istiyorsanız buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Tek yer güvenilir adres burası.